Anlat Halil. Her şeyi en ince ayrıntısına kadar anlat. Hadi.
Dediğim gibi bunca zamandır Burak'la aynı hastanede çalışıyorlarmış. Hatta Pakize de o hastanedeymiş.
Kızımı, Pakize'yi de mi buldun? Nihayet, nihayet kavuşacak mıyım kızıma?
Maalesef henüz değil Münevver Hanım. Burak Yasemin'in kimliğini öğrenince Yasemin de annesini hastaneden kaçırmış. Ve nereye götürdüğünü bilmiyoruz şu anda.
Ama nasıl olur? Burak nasıl göz yummuş buna?
Göz yumma değil Münevver Hanım. Anladığımız kadarıyla gece taşımış annesini. Yani Burak'ın hastanede olmadığı zaman. Dolayısıyla da müdahale edememiş.
Kızıma yine kavuşamayacağım yani.
Münevver Hanım, ne olur kendinizi böyle bırakmayın. Bakın Yasemin'in yerini bulduk. Pakize'nin hayatta ve iyi olduğunu Burak kendi gözleriyle görmüş. Yani en fazla bir süre daha Yasemin annesini bizden gizleyebilir. Ama eninde sonunda onu bulacağız, merak etmeyin.
Aklıma takılan bazı şeyler var Halil.
Ne gibi Münevver Hanım?
Yasemin neden bizden korkuyor? Pakize'yi neden bizden kaçırıyor? Sen biliyor musun Yasemin'in bu davranışlarının altında yatan sebep ne?
Yani henüz bu soruların cevabı bende yok Münevver Hanım. Ama önemli olan Yasemin'i bulmuş olmamız. Ve en yakın zamanda da Pakize'yi bulacağız. Hiç merak etmeyin.
İnşallah.
Ben artık müsaadenizi isteyeyim.
Ayağına sağlık Halil. Bunca şeyin içinde elini konaktan çekmedin. Teşekkür ederim.
Biz bir aileyiz Münevver Hanım. Ve hiçbir şey bunu değiştiremez.
Biz bir aileyiz.
Allah bir daha ayırmasın.
Geceleri evine gitmesi yetmiyor. Bir de gelmiş hastanede de baş başa takılıyorlar. Hem de gözümün içine baka baka, hiç utanmadan. Hiç utanmadan.
Efendim babaanne.
Burak, müsait misin oğlum?
Tabii babaannem buyur, müsaitim.
Baban bugün buraya geldi. Bana her şeyi anlattı. İçim rahatladı. Yasemin hiç değilse artık senin yanında, gözünün önünde.
Evet babaannem. Evet, bunca zamandır gözümün önündeymiş. Ama ben hiçbir şey görememişim. Çok özür dilerim senden.
Özür dileyecek bir şey yok yavrum. Nereden bileceksin? Gerçekler sonunda ortaya çıktı.
Evet. Gerçek.
Burak, senden bir isteğim var çocuğum.
Tabii, tabii babaanne buyur.
Yasemin'in numarasını bana verir misin?
Veririm babaannem. Hemen gönderiyorum.
Teşekkür ederim. Bekliyorum. Görüşmek üzere.
Hoşça kal babaanne.
Efendim anneanne.
Okula gitmeden önce şuraya otur bakalım 2 dakika.
Ne oldu yoksa yanlış bir şey mi yaptım?
Hayır. Aksine sana bir sürprizim var.
Sürpriz mi? Sürprizlere bayılırım. Ne peki?
Ablanın sesini duymak, onunla konuşmak ister misin?
Evet isterim. Hadi arayalım o zaman. Ona okulumu anlatacağım.
Al bakalım, çalıyor.
Vermiş numaramı. Bu yapacağım belliydi zaten. Kaçmanın bir anlamı yok. Şimdi değilse bile sonra muhakkak olacak zaten.
Alo abla.
Mineciğim, bir tanem nasılsın?
Sesini duydum, çok iyi oldum.
Ne yapıyorsun bir tanem, nasıl gidiyor?
Okula gideceğim ben şimdi. Keşke sen de burada olsaydın, beni okuluma götürseydin.
Çok yakında geleceğim bir tanem. Sonra ellerinden tutup ben kendim götüreceğim.
Ne zaman? Şimdi gelsen.
Şimdi biraz daha vakti var Mineciğim, biliyorsun. Yakında yanında olacağım.
Söz mü?
Hı hı, söz.
Hadi biraz da ben konuşayım ha.
Abla, anneannem istiyor. Şimdi ona veriyorum ve seni çok seviyorum.
Mine dur.
Mine, hadi kızım okula gitme zamanı.
Merhaba Yasemin.
Evet, sonunda istediğine kavuştun. Ulaştın bana.
Böyle olsun istemezdim. Keşke kendin gelseydin buraya. Ama artık yerini biliyorum. Ben geleceğim sana.
Burak'ın başka türlü davranmasını beklemek de aptallık olurdu zaten.
Burak'a kızma, onun bir suçu yok. Ben istedim ondan numaranı.
Eminim o da ikiletmemiştir.
Yasemin. Bitsin artık bu hasret. Konağa gel, yüz yüze konuşalım.
Üf, benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok.
Benim var ama. Pakize'mi kaçırdım benden. Problem ne Yasemin? Benden mi korkuyorsun?
Hayır.
O zaman kimden? Söyle. Sana yardımcı olmaya çalışayım.
Yasemin hemşire, hemen işinin başına.
Yasemin, ne olur bana güven. Bana benziyorsun Yasemin. İnatsın. Ama emin ol, benim inadım seninkinden güçlü. Buraya yanıma geleceğin anı sabırla bekleyeceğim.
Yasemin hemşire, özel hayatımla ilgili işleri lütfen dışarıda hallet. Sana bunu sürekli hatırlatmaktan inan çok sıkıldım ama burası acil.
Haklısınız hocam. Bundan sonra daha dikkatli olurum.
Hiç inandırıcı değilsin ama neyse. İşimize bakalım. Hastanın karın ağrısı var kasık bölgesinde. Bir de 38 derece ateşi. Tahlilleri için örnekleri alın. İdrar yolu enfeksiyonu olabilir.
Tamam hocam, hemen.